Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber yepyeni bir sihirli ve yepyeni bir videoyla beraberiz. İlk önce videoyu sö- söyle başlayacağım. Hastaydım. Hastalığım geçti. Allah razı olsun. Geçti. Ondan sonra uzun zamandır video çekmiyorum. Niye sebebi? Bilmiyorum. Yorgunum bugünler. Moralim <coughs> Moralim bozuk bugünler. Bir de e, yorgunum. Çekmiyor, çekmek istemiyor yani. Yani olur bazen insanların morali bozulur, çekmek istemez. Yani video çekmedi diye abonelikten çıkmayın. Yok yani yirmi bir aboneydim, on, on yedi abone düşmüşüm. Her gün bak, yok anlamıyorum, döngüye mi girdim? Ya arkadaşlar bak, video bir video bu kadar etmez. Yapmayın ya. Yani <clears throat> yani ben o kadar çekiyorum. Yani tamam çekmiyorum bir iki zaman. Morallerim bozuk dedim bak size. Yorgunum dedim bak size. Ama anlamadınız. Ya ben burayı yaptım. Orayı yaptım. Şurayı yaptım. O kadar emek verdim size ya. Ya koskocaman su sehri yapmaya çalıştım baksanıza. Su sehrin kocamanlığına baksanıza ya. Koskocaman ya. Sehir koskocaman ya. İçine girsen kaybolun ya. O kadar da değildi ama emek veriyoruz. Ben ona üzülüyorum yani. Bugün e, bir yapı yapacağız. Ya da biri bir yapının için yapacağız. <clears throat> Bak dediğim gibi video başladıktan sonra da söylüyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın. Allah rızası için ya. Ya yok anlarım. Galiba bu açıklama videosu olacak ama neyse. Yok anlatamıyorum size ya. Yani kızmıyorum. Abonelikten çıkarsınız ama bir sebebi vardır, o da şeyden yani. Beğenmediniz videolarımı. Yok beni sevmediniz. Başka YouTuber'a abone olmak istiyorsunuz. Olun. Beni ilgilendirmez bu. Sizin kararınız. Ama yani video çekmedi diye abonelikten çıkmak bu bir bahane değil. Aslında bir bahane sayılır da zaten üç dört gün sonra hemen çekmeye başlıyorum döngüye girmeyeyim diye. Ha döngü ne diyorsanız, döngü YouTuber'ların böyle salmış. Kanal hiç böyle video çekmeyen denir. Ben hala varım. Ve video çekeceğim de. Lütfen yapmayın ya. <clears throat> Yapmayın ya. Yapmayın ya. Yani lütfen yapmayın. Yani <clears throat> anlayacağınız bak.
İşte anladınız yani. Lütfen bugün yirmi bir abone yapalım ben lütfen. Su yapıyı yaparken de bugün ne yapacağımızı söyleyeceğim. Su yolu devam edeyim. Bu yolu yapacağım. Ee, bugün herkesin sevdiği gittiği bir yer. Böyle de herkes seviyor orayı. Bilin bakalım ora nere. on saniye daha veriyorum. Artık bildiniz galiba. Sinema tabii ki de. Herkesin sevdiği bir yer yani. Orada gidip filmlerinizi istiyorsunuz. Ben de oraya bir tane sinema yapacağım. Ve içine Venom yapacağım. Öyle teknolojik değil yani. Sadece Venom resmi koyacağım yani. Dediğim gibi Umut'la da bu şehirde gerçek hayat gelebilir. Öyle yani. Bir keresinde çekmeye çalıştıydık. Çekmedik ama öylesine eğlencesine oynadık. Ve yirmi saniye sürdü sadece. Umut'la bu şehri sokmamaya çalışıyorum. Aslında girmesini istiyorum ama su yandan Umut birazcık patlatmak istiyor buraları. Yedi Umut bir yapıyı yapıp patlatmayı çok seviyormuş. Yani sehrimi patlatmak istiyor arkadaşlar. Aa, çok kötü bu. Bence çok kötü bir istek bu. Ya bu sehri patlatırsa vallahi benim videolarım hepsi gider. Ben bu sehirde şey yapıyorum. Hardcore bitti bu arada. Herkes artık hiç kimse çekmiyor hardcore'u. Hardcore'u ben de çekmeyeceğim. Çekeceğim dediğim artık çekmeyeceğim. Ha bu arada dediğim gibi başta abone olun. Yok yani. Yani çıkabilirsiniz de ama lütfen abone olun yani. Neyse ben burayı şey yapayım yoksa yedi dakika sürecek. Güzel oldu. Baktım. Güzel oldu. Şimdi buraya sinema yapmaya başlayalım. Şöyle şuradan bir on blok çekmek istiyorum. Sinema birazcık büyük olacak çünkü. Önemi yok. Sinemayı e, şöyle yapmaya başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on üç, on dört, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, on altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. İki blok. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Galiba dünyanın en büyük sineması olacak. Şehrin en ünlü sinemasına hoş geldiniz diyeceğiz. Böyle buradan yol devam ettireceğim. Şuraya iki yere ayıracağım. Yol, ben bu yollar falan yapmaya çalışıyorum. Şuradan toplam elli, şuradan falan toplam elli, şurada falan toplayıp bu alanın hepsini koplayacağım. Çünkü büyük bir yer olacak. Hadi bismillah. Tamam, sayma. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk. Abu. Burada biraz otuz dokuz, otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz iki, otuz iki, otuz bir, otuz tamam. O kadar, otuz yeter yani. O kadar da çok yani. Şimdi bunun yarısını yapacağım zaten. elli blokluk sinema böyle part part çekerim. Burayı bitirmek zaten çok uzun olacak. Evet, bu kadar. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bak. Başta dediğim abone olmayı unutmayın. Bak sizin için tam tamına bu kadarlık bir sinema yeri yapacağım. Şu yarısını keseceğim böyle ortadan. Şura giriş falan olacak. Burada sinema olacak. Nasıl fikir ama. Hadi görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz. Abone olmayı ve like yapmayı unutmayın.